ine şeyt Raci bu Bismilhirrahmenirrrahim Melif'in getirdiği ilk ayet şu kardeşler va kavlu Teala Allah'a zebe şu sözünde olduğu gibi ellediği amen Valem yel biru imanhum bir zulmin o iman edip de imanlarına zulüm bulaştırmayanlar var ya bu la ikellehumul emlu vehum muhtedun işte onlar için emniyet ve bununla beraber hidayet vardır diyor Allah Azze ve Celle Enam Suresi 82. Ayette müellifin getirdiği ayet bu zaten tek bir ayet getirmiş devamında 2-3 tane daha hadis getirmiş kardeşler şimdi hepinizin bildiği gibi bu ayet Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın özellikle e, okuduğu zaman çünkü bu meşhur bir hadisle tefsir ediliyor. Hepinizin bildiği gibi, örnek vereyim birçok kanaldan gelen hadislerle tefsir ediliyor. Sahabe bu ayeti duyduğu zaman gelip Peygamber aleyhissalatü vesselam'a söylüyor ki İbni Mesud anlatıyor bunu. Diyor ki ey Allah'ın Resulü hangimiz nefsimize zulmetmeyiz ki? Yani hangimiz zulüm bulaştırmayız ki kendimize diyerekten gelip bu meseleyi Peygamber aleyhissalatü vesselam'a arz ediyorlar. Peygamber aleyhissalatü vesselam da onlara şunu söylüyor. Siz diyorlar Lokman'ın oğluna nasihatini duymadınız mı? Ya bu neye? la tuşrik billah, inne şirke le zulmun azim. Ey benim yavrucuğum, Rabbine şirk koşma. Muhakkak ki şirk büyük bir zulümdür. Sözünü siz işitmediniz mi? Buradan kastedilen zulüm Lokman Aleyhisselam'ın kendi oğluna yaptığı nasihatin ta kendisidir. Ve lem yelbisu imanehum bi zulmi. Yani burada özellikle imanlarına zulüm bulaştırmayanlardan kasıt şirktir diyerekten bunu ne yapıyor? Bunu tefsir ediyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Eğer ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bunu böyle tefsir etmeseydi kardeşler sahabe ne anlayacaktı? Demek ki insan kendi nefsine zulmettiği zaman, günah işlediği zaman bunun da bir zulüm olduğunu ve bunu yaptığımız takdirde bize ne emniyet ne hidayet hiçbir şey bulamayacaklarını zannedip ümitsizliğe düşebilirlerdi. Ama Peygamber Aleyhisselatü Vesselam onları açıkladı. Açıklamasaydı bu böyle kalırdı. Ondan dolayı İbnü Teymiye diyor ki bu söz diyor sahabeye çok ağır geldi. Ağır geldi peygamber Aleyhisselatü vesselama gelip sordu. Zannettiler ki onlar kişinin kendi nefsine ettiği zulümdür zannettiler. Halbuki buradan kast edilen neydi kardeşler? Buradan kast edilen şirkti. Kişi eğer şirk işlerse ona emniyet yoktur. Ona hidayet yoktur. Kast edilen budur. Emniyet diye düşündüğümüz mesele sadece dünyada değil kardeşler. Ahirette de aynı şekilde. Biliyorsunuz en büyük emniyet ahiretteki emniyettir bizim için. Bizim ihtiyaç duyduğumuz en büyük emniyet ahiretteki emniyettir. Neden öyle diyoruz? Çünkü sizin de bildiğiniz gibi kişi öldükten sonra zaten sıkıntılar başlıyor. Kabir azabı geliyor. Değil mi? Eğer sen iman eden bir kul isen Allah Azze ve Celle sana ne yapıyor? Emniyet veriyor emniyet. Yani seni böyle güven içinde kabrine sokuyor. Ölümün gelmesi bile bu şekilde kardeşler. Yerinden dirilmem bu şekilde. Düşünün yani. Allah Azze ve Celle meleğine emredip sura üfle dediği zaman herkes çekirge gibi kabirlerinden çıktığı zaman insanlar ne olacaktır? İnsanlar kendi imanları oranında Allah Azze ve Celle'ye doğru gideceklerdir. Kimi kolundaki nur ile, kimi alnındaki nur ile Herkes Allah Azze ve Celle'nin kendisine verdiği emniyet miktarınca Rabbine gidecektir. Bitti mi? Bitmedi. Arasat meydanına gidecektir. Bekleyecektir, bekleyecektir, bekleyecektir. Kimi kulak memesine, kimi boynu geçecek şekilde ne olacaktır? Tere boğulacaktır. Neden? Çünkü o zaman güneş yaklaştırılacaktır. Öldürmeyecektir ama terletecektir, azap verecektir insanlar. İşte iman edenlere orada da emniyet vardır kardeşler. Orada da emniyet vardır. Onlara bekleme çok az bir bekleme gibi olacak. Kabirde olduğu gibi. Aynı şekilde sırattan geçerken de bu böyledir. Yani ahiretteki emniyet daha büyük bir emniyettir kardeşler. Hidayet de daha büyük bir hidayettir. Ondan dolayı imanlarına zulüm bulaştırmayanlar var ya işte onlar emniyet içindedir. Onlar da müminlerdir. Şeyh'in kastettiği bu zaten kardeşler. Yani tevhidin fazileti ve bütün günahlara olan kefareti. Eğer sen günahkar bir kulsan, tevhidin de varsa, imanına herhangi bir zulüm bulaştırmamışsan, o zaman sen ne yapacaksın? Sen diyeceksin ki Allah'a hamdolsun. Çünkü benim bir imanım var diyeceksin. Bu ayet bize başka bir şey daha öğretiyor kardeşler. Öğrettiği şeylerden bir tanesi şu. Mesela İbni Kesir diyor ki, Ellezine amenu diye bahsedilen mesele ihlaslı bir şekilde iman edenler. Ve lem yelbisu imanahum bi zulmin diyor mesela. Buradan da kastedilen şirktir diyor. Yani bir tarafta ihlaslı bir şekilde iman edenler öbür şartı ise imanlarına şirk bulaştırmayanlar. Yani burada da ne var yine? Nefi ve espat var. Bir şekilde iman edip bir şekilde bunu reddedenler. Yani şirki reddedenler. Eğer bu şirki kabul edersen imanla beraber bu iman geçersizdir. İki tane şeyden bahsediyor Allah Azze ve Celle. Bu ayet bize başka neyi anlatıyor? Çok önemli burası. Mesela iman ettikten sonra iman bize yapıştı artık. Ne olursa olsun biz görevimizi yaptık. Artık kafir olmayız mantığının ne kadar yanlış olduğunu anlatan bir ayet yine bu. Çünkü biliyorsunuz müşriklerde şöyle bir algı var. Benim babam Müslüman, benim dedem Müslüman. Ya ben zaten İslam topraklarında büyüdüm. E kimliğimde de Müslüman yazıyor. E ne olacak? Tamam ben Müslümanım o zaman. Ben bir daha kafir olmam mantığıyla bakıyor. Halbuki Allah azze ve celle ne diyor? وَلَمْ يَلْبِسُ اِمَانَهُمْ بِزُلْمِينَ Yani imanlarına o zulüm bulaştırmayanlar diyor. Demek ki insan iman ettikten sonra imanlarına zulüm bulaştırabilirler. Allah Azze ve Celle bize bunu bildiriyor. Yani iman ettikten sonra kafir olabilirler. Zaten biz bundan önceki hadislerde neyden bahsettik? tu billahi summestakim. Allah'a iman ettim de sonra dost doğru oldum de. Yani istikamet üzere oldum de. Eğer böyle olmazsan imanın sana bir fayda vermez dedi Peygamber Aleyhisselatü vesselam. 40 hadiste bu meseleyi işledik. Ondan dolayı selef derdi ki şaşılacak şey insanların iman etmesi değil sebat etmesidir. Çünkü iman eden çok. Çünkü iman ettim diyen çok. Ama sebat eden yok. Dolayısıyla bu ayet bize bunu söylüyor kardeşim. İmandan sonra küfre sapa Bunun başka delili de vardı. La tahtaziru kad kefertum ba'de imanikum dedi. Allah azze ve celle artık özür beyan etmeyin. Çünkü siz imanınızdan sonra küfre saptınız dedi. Kimin için söyledi bunu? İman eden insanlar için söyledi. Kardeşler işte ben Müslümanım, dedem Müslüman, babam Müslüman, kimliğimde Müslüman yazıyor. Ben bir daha kafir olmam mantığı yanlıştır. Tabii aynı şeyi biz kendimiz için de söyleyeceğiz. Biz Müslümanlar olarak iman ettik. Bir daha şirke düşmeyiz. İman ettik. İmanımıza zulüm bulaştırmayız. Hayır, öyle değil kardeşler. Şirkten korkacaksınız. Korkacaksınız. Bu korku sizi nereye götürecek? Şirkten kaçmaya götürecek.